Gel kızım. Gel. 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 Gel Boncuk.
Oğlum bana bu lazım lan.
Gel. Boncuk gel Boncuk. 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 Hadi kızım. Gel içeri. Gel babacığım gel hadi gel. Gel sen bakma ona hadi gel. Gel. Geç. Geç geç geç. Gel. İçeri geç. Beşiktaş içeri. Kara içeri geç. Geç hadi. Geç oğlum geç geç. Geçin bakayım. Hadi hadi geç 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 geç. Beşiktaş içeri geç. İçeri geç dedim sana. Sana içeri geç diyorum. İçeri niye geçmiyorsun? Geç içeri. Geç. Hadi yürü.